Merhaba arkadaşlar, %100 tutan harika bir turşu tarifini sizlerle paylaşıyorum. 2 kilogram kırmızı Maraş biberi kullandım. 1 kilogram acı kırmızı biber kullandım. 1 litre üzüm sirkesi, 1,5 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı kaya tuzu, yarım su bardağı şeker. Hepsini bir tencereye alıyoruz ve kısık ateşte kaynatıyoruz. Karışım kaynarken biz de biberlerimizi hazırlıyoruz. Daha öncesinde biberleri ben fırında pişirmiştim. Uzun olan Maraş biberlerini doğruyorum ve kavanozlarımıza alıyoruz. Bu şekilde parçalar halinde kesiyorum. Alta sarımsak, üzerine de pişirmiş olduğum biberlerden kavanozlara alıyorum. Ve kaynayan turşu karışımımızı kavanozların üzerine döküyoruz. Aynı tarifle çara biberi, balık biberi de yapabilirsiniz. Gerçekten harika oluyor. Önemli olan zaten turşu suyunun hazırlanışı. Bu şekilde kaynayan turşu suyunu kavanozlara döktük ve sıcakken hiç kullanılmamış kapaklarla kapatıyoruz. 3 kere geri şekilde ters çeviriyoruz. Bir kere de düz çevirip bir kere de kapatıyoruz. Daha sonra kavanozları ters döndürüyoruz ve bir gece bu şekilde bekletiyoruz. Turşu kavanozlarımızı güneş görmeyen serin yerde muhafaza edelim. 3 haftada turşularımız hazır. Afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.